Biraz şöyle birkaç soru daha olacak. Çünkü elli dakikayı geride bıraktık.
Tamam.
Şöyle bir on dakika falan bir hızlı bir tur yapalım sizinle. Ee, istihdam isteyen kişi sayısı sekiz milyonu bulduğu söyleniyor. Nasıl iş gücü yaratılacak? Bu insanlar nasıl iş bulacak? Hakikaten çaresizlik diz boyu. Biraz evvel siz de halk otobüsünden biraz bahsettik bunu ama halkın sorunlarını, ama burada biraz tam net ifadeler, cümleler gerekiyor. Ee, hatta on milyon dediğiniz de oluyor işsiz insan sayısı konusunda. Ya nasıl istihdam olacak? Bu insan nasıl iş bulacak? Ee, günlük yövmeye çalışan ameller var. Evine ekmek götürenler, götüremeyenler var. İntihar edenler var. Hani e, şimdi diyor ki vatandaş bana, yani İzmir'den tanıdığım bir vatandaş. Diyor ki ya Rıdvan Bey diyor, çocuğum diyor, geçen sene söylüyor bunu, bu pandemi öncesinde söylüyor. E, çocuğum diyor benden yirmi lira diyor harçlık istedi diyor. Kızım diyor okula gidiyor diyor. Çıkardım yirmi lira verdim diyor. Sonra da diyor kız gittikten sonra oturdum hüngür hüngür ağladım. Niye ağladın dedim. Çünkü cebimde son yirmi liraydı diyor. Akşam evime nasıl ekmek götüreceğim diyor. Bir milletten borç para alamıyorum diyor. Hakikaten çok böyle e, dramatik sahneleri binlerce belki milyonlarca insan yaşıyor. Bu sekiz milyon kişi nasıl iş bulacak veya çok seri nasıl istihdam alanları yaratılacak? Geçtiğimiz günlerde AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha birkaç gün önce işte şu şu fabrika açıldı, dört yüz elli kişiye iş imkanı sağlıyoruz, dört bin beş yüz kişiye iş imkanı sağlanıyoruz diyor ama geride yedi sekiz milyon insan var iddiaya göre.
Tabii bana göre bu on milyon üstünde. Yani hadi TÜİK verilerini doğru kabul edersek bir ülkede seksen dört milyon nüfusu olan bir ülkede sekiz milyon çok yüksek bir rakamdır. Çok çok yüksek bir rakam. Bunun için yapılması gereken üretim, üretim, üretim. İki, Türkiye'nin toprakları çok verimli. Dünyanın en iyi toprakları Türkiye'dedir diyebilirim. Bunun için yapılması gereken tarım ve hayvancılığı teşvik etmemizdir. Bakın e, biz elli yıl önce, altmış yıl önce sadece kendi et ihtiyaçlarımızı değil, aynı zamanda e, dönemi Sovyetler, İran, Orta Doğu'nun bütün et ihtiyaçlarını biz karşılıyorduk. Maalesef tarımı bitirdik, hayvancılığı bitirdik. Bunları mutlaka teşvik etmemiz lazım. En önemlisi, ben defalarca da söyledim, e, bakana da önerdim. Dedim ki İstanbul'un çeperleri şişmiş, işsizlik, sefalet diz boyunda. Buradaki insanları kendi herkesin iyi kötü köyünde, kasabasında tarlası, e, efendime söyleyeyim, e, yeri yurdu var. Teşvik edin, insanları gönderin ve devlete hiçbir şey zarar etmez. Her vatandaş on tane inek verdiğiniz zaman sadece o on ineğin harcamalarındaki devletin alacağı K D V devlete yeterli. Aynı zamanda oradaki vatandaş üretime katkısı olacak.
Efendime söyleyeyim işi gücü olmuş olacak ve bu üretimde de dev-, devlete de vergi ödemiş olacak. Yapılması gereken kısa süre içerisinde üç temel şey. İkincisi, en önemlisi, bugün Orta Doğu coğrafyasının sınırın ötesine baktığımızda sınırın ötesinde elli yıl iş var. Altyapı işi var, işte köprü işi var, şuyu var, buyu var. Tam da Türk girişimcilerin yapacağı işlerdir.
Evet.
Orta Doğu'yla ilişkilerimizi kısa süre içerisinde iyileştirip ve orada insanlarımızın iş olanaklarını yaratmak zorundayız. Bunun için, bütün bunları yapabilmeniz için yeni bir anlayış, yeni bir yönetime ihtiyacınız var.
Ve dış politika, yeni bir dış politika.
Sorun yaratanların sorunu çözme şansı yoktur.
Evet. Evet.